Sağ kenarının tamamen boşaltılmasını bekliyor Erman Toroğlu. Yardımcılarına baktı şu anda, düdüğünü çalmak üzere. Ve Beşiktaş maça başlıyor. Mutlu. Metin. Metin süratli. Bıraktı sağ kanada. Mehmet şut pozisyonunda vurdu ve gol. Gol gol. Dev maç golle başladı. Beşiktaş 1, Trabzonspor 0. Gol Mehmet, dakika 2. Ve Oktay bu arada yerde. Golü tekrar izliyoruz. Dakika 2, gol Mehmet. Sergen ve Oktay'a doğru yetişebilecek mi Oktay? Kontrol etti. Rakibinden sıyrıldı. Ortasını yaptı. Osvaldo vurdu kafayı ve gol! Gol gol! Arjantinli Osvaldo golünü atıyor. Beşiktaş 2, Trabzonspor 0. Gol Osvaldo. Değişik saç stili, oyunda presi çok sevmesi ve Beşiktaş taraftarına koşması. İşte Osvaldo. Beşiktaş 2, Trabzonspor 0. Dakika 16. Beşiktaş 2, Trabzonspor 0. Gol Osvaldo. Osvaldo'nun attığı golü izliyoruz. Madida. Sergen. Sergen ceza sahası içinde. Sıyrıldı rakibinden, ortaya bırakıyor. Osvaldo dokunuyor, Oktay dokunuyor ve gol, gol, gol. Beşiktaş fırtınası esiyor. Beşiktaş 3, Trabzonspor 0. 20. dakika. Beşiktaş Oktay'ın golüyle 3-0 önde. Dakika 20. Tekrar seyrediyoruz pozisyonu. Osvaldo Kemal'le birlikte giriyor. Boşta kalıyor top, bir anda ortaya doğru yöneliyor ve topa dokunan Oktay değerli seyirciler. Beşiktaş 3, Trabzonspor 0. Sergen ortası, Victor ve gol, gol, gol. Sergen, kaleci Victor'un büyük pozisyon hatası. İşte pozisyon. Sergen ceza sahasında Metin ve Osvaldo top bekliyor. Sergen ve kaleci Victor'un beklemediği bir top bu değerli seyirciler. Topun ağlarla kucaklaştığı an değişik açılardan ekrana geliyor. Orhan'dan sıyrıldı. Ortası yerden. Osvaldo ve gol! Osvaldo ve gol! Beşiktaş 5, Trabzonspor 0. İşte pozisyon Madida. Ortası yerden. Osvaldo vuramıyor, yere düşüyor. Top ona değiyor ve 5. gol geliyor. Bu da ilginç bir gol.
Abdullah. Abdullah'ın ortası. Kafa. Zafer uzanıyor ama top ağlarda gol. Şota ve durum 5-1 oluyor. Tekrar izliyoruz pozisyonu. 69. dakika. Gol Şota. Trabzonspor'un Gürcü oyuncusu Şota topu ağlara işte böyle gönderiyor ve durumu 5-1 yapıyor. Metin ortaya bırakıyor. Oktay sıyrıldı. Kale boş. Oktay vuruyor, Oktay ve gol, gol, gol. Beşiktaş 6, Trabzonspor 1. İstanbul İnönü Stadı'nda 6 gol Beşiktaş'tan, 1 gol Trabzonspor'dan. İşte ilginç pozisyon. Victor, Oktay topu kontrol ediyor. Çok sakin, rahat ve ayağının dışıyla topu köşeye bırakıyor. Değişik açılardan ekrana gelen bu pozisyon Beşiktaş Trabzonspor karşısında 6-1 önde. Mehmet, duvar pası, Mehmet karşı karşıya vurdu ve gol! Gol, gol! Beşiktaş 7, Trabzonspor 1. Değerli seyirciler, inanılmaz bir skor. Ligin iki dev takımının mücadelesinde 7 gol Beşiktaş'tan. Gol Mehmet ve Beşiktaş 7, Trabzonspor 1. İşte golü izliyoruz. İlk goldeki gibi topu önünde buldu ve köşeye bıraktı. Değişik açılardan yönetmen arkadaşımız görüntüyü seçiyor ve ekrana geliyor görüntü. Durum 7-1. Gol Mehmet, Beşiktaş 7, Trabzonspor 1.